Selamun Aleyküm. Ümmetin umudu, milletimin geleceği, kıymetli gençler. Kıymetli gençler, medeniyetimiz bir gençlik medeniyetidir. İslam bir gençlik hareketidir ve gençlerin omuzlarında yükselmiştir. Peygamberimiz İslam toplumunun şekillenmesinde, İslami değerlerin yaşanmasında ve yayılmasında gençlere büyük görevler vermiştir. Gençlerin eğitimiyle yakından ilgilenmiş, onların her bakımdan iyi yetişmelerini istemiştir. Vahiy katiplerini genellikle gençler arasından seçmiş, İslam'a davet mektuplarına da gençlere yazdırmıştır. Tarihte başarılmış pek çok büyük işin kahramanı gençlerdir. Onlardan biri olan Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u 21 yaşında fethederek Fatih unvanını almıştır. İstanbul'un fethi bir gençlik hareketidir. İstanbul'un fethi genç bir adamın azim, kararlılık ve ön açıcı liderlikle çağ açıp çağ kapatan nitelikte büyük bir başarıya imza atması demektir. Kıymetli gençler, Üstad Necip Fazıl Kısakürek gençliği 1000 yıllık medeniyet değeriyle kucaklaşmaya yönelten bir gençliğe hitabede bulunmakta ve yetişmesini arzu ettiği gençliği bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik, zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik diye tarif etmekte. Bu gençliğin gerçekleşmesini beklediği büyük gelişmeyi dahiyane bir teşbih ile genç adam, bundan böyle senden beklediğim manevi babanın tabutunu musalla taşına, Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını da gediğine koymandır şeklinde dile getirmektedir. Kıymetli gençler, yine Arif Nihat Asya'da meşhur Fetih Marşı'nda gençliği fetihten sembollerle yerli ve milli bir duruşa yöneltmekte. 5 asır önce çağ açıp çağ kapatan Sultan Fatih'in yolundan tarihi sorumluluğu üstlenmeye çağırmaktadır. Arif Nihat Asya'nın gençlikten beklentisi bir an önce kendisiyle olan savaşını bitirmesi ve tarihi misyonunu gereği yerine getirmesidir. Bunu yürü hala ne diye kendinle savaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın mısralarıyla dile getirmektedir. Kıymetli gençler, toplumun öncü isimlerinin idealize ettiği, gençlere yönelik kullanılan bazı tanım ve hitaplar vardır. Tevfik Fikret'in Haluk'u, Necip Fazıl'ın Büyük Doğu Gençliği, merhum Sezai Karakoç'un Diriliş Nesli gibi. Bunlardan biri de merhum Mehmet Akif'in Asım'ın Nesli'dir.
Mehmet Akif meşhur Çanakkale Şehitlerine başlıklı şiirinde o nesilden Asım'ın nesli diyorum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek diye bahseder. Safahat'ın 6. kitabının başlığı da Asım'ın adını taşır kıymetli gençler. Akif'in bir başka yerde Asım'ın neslini anlatış biçimi daha detaylıdır. Sen ki Asım'ın neslisin, çiğnetme namusunu, at üstünden korkunun ve gafletin kabusunu. Ateşler yakıp Nemrut misali atsalar seni, sakın ha terk etmeyesin imanını, dinini. Safahat'ın Asım kitabında konuşma usulüyle yazılmış bir hikaye yer alır. Hikayede 4 kişi arasında geçmektedir bu hikaye. Bu 4 kişi Hocazade, Köse İmam, Köse İmam'ın oğlu Asım ve Hocazade'nin oğlu Emin'dir. Asım konuşmaların sonuna doğru sohbete iştirak eder. Hocazade ona nasihatler verir. Hocazade Mehmet Akif'in kendisidir. Hikayenin sonunda Asım, Hocazade'nin isteği doğrultusunda kendisine benzer arkadaşlarla birlikte öğrenim görmek üzere Berlin'e gitmeye karar verir. Mehmet Akif Ersoy'un hayallerindeki gençliğe Asım ismini verirken, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından Asım bin Sabit'ten mülhem bu ismi seçtiği söylenmektedir. Asım bin Sabit ise Uhud Savaşı'nda okçuların arasında yer almaktaydı. Merhum Akif'in idealize ettiği Asım'ın nesli kendisinden sonra ve günümüzde birçok insan için ilham olmaya devam etmektedir kıymetli gençler. Bu sebeple siyasi ve kültürel konuşmalarda, hitaplarda zaman zaman Asım'ın nesli kavramına atıf yapıldığını görmekteyiz. Kıymetli gençler, Mehmet Akif şiirlerinde bir yandan gençliğin içinde bulunduğu durumu anlatırken diğer yandan özlediği Türk gencinin vasıflarını şiirlerine yerleştirerek günümüz gençliğine yol göstermiştir. Şair bir yandan şiirlerine olumsuz öğretmenin vasıflarını yerleştirirken diğer yandan da ideal öğretmenin özelliklerini işaret etmektedir. Kendisi de öğretmenlik yapmış olan Mehmet Akif'in gençliğe ve öğretmenlere dair görüşleri günümüze ve geleceğe ışık tutacak niteliktedir. Buraya kadar ifade edilen özetlenecek olursa şayet, Asım'ın nesli imanlı, ruhen ve bedenen sağlam yapılı, akıllı, gerçekçi, dindar, ahlaklı, marifetli, faziletli, yiğit ve kahraman, cesur, mert, çalışkan, kendine güvenen, vatanperver, milliyetçi, milli birliği koruyan, teşkilatçı, Batı'nın müsbet ilimlerini öğrenmiş, kendi benliğini kaybetmemiş, geçmişine bağlı, ileri gören, hukuka saygılı, hoşgörülü, âli cenap, Müşfik, ideal bir Müslüman Türk genci tipidir denebilir. Kıymetli gençler, Mehmet Akif Ersoy'un en önemli özelliği bize ve gençlerimize çok iyi bir rol model olmasıdır. 21. yüzyılda en çok ihtiyacımız olan doğru bir rol modeldir. Kıymetli gençler, vefatının 85. yıl dönümünde merhum Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle ve minnetle yad ediyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum.